Hazreti Mevlana'dan üç yüz yıl önce yaşamış olan Ebu Bekir Kettani rahmetullahi aleyh buyurmuştur ki, ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün. Ebu Bekir Kettani rahmetullahi aleyh zahidi şöyle tanımlar. Zahid, hiçbir şeye sahip olmayan ve sahip olmadığına memnun olan ama çalışıp çabalamaktan bir an bile geri durmayan, sabırla zillete katlanıp buna razı olan ve ölene kadar bu minval üzere hareket edendir. Ebu Bekir Kettani rahmetullahi aleyhe göre sufi o kimsedir ki, taatini istiğfar edilmesi gereken bir cinayet sayar. Tasavvufsa saffet yani safderunluk ve müşahededen ibarettir. Ebu Bekir Kettani rahmetullahi aleyh tevbe ve istiğfar hakkında şöyle buyurmuştur. İstiğfar tövbeden ibarettir ve tövbe şu altı hususu ihtiva eder. Birincisi, işlenen şeyden dolayı pişmanlık duymak. İkincisi, artık bir daha günah işleme haline dönmemeye azmetmek. Üçüncüsü, Allah'la kul arasındaki her farizayı ifa etmek. Dördüncüsü, yenilen kul haklarını sahiplerine ödemek. Beşincisi, haram yeme sebebiyle vücutta hasıl olan etkileri eritmek. Altıncısı, isyanın zevkini tatmış bulunan bedene, itaatin zevkini tattırmak. Ebu Bekir Kettani rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur. İbadet yetmiş iki türlüdür. Bunun yetmiş biri Yüce Allah'tan haya etmektir. Allah'a dair bilgi sahibi olmak, Allah'a ibadetten evladır. Bedeninle dünyada, gönlünle ahirette ol. Ebu Bekir Kettani rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur. Görüyoruz ki Allah'ın dini şu üç esas üzerine kurulmuştur. Hak, adalet, sıdk. Hak uzuvlarda, adalet gönüllerde, sıdk akıldadır. Yani hakkı ancak zahirde görmek mümkündür. Nitekim Hazreti Peygamber, biz zahire hükmederiz buyurmuştur. İdris ve İblis, batın alemindeydiler. Zahir olmadıkları müddetçe, İblis'in batıl, İdris'in hak üzere olduğu malum olmadı.
Adalet kalptedir. Herkese layık olanı adaletle taksim etmek ancak ve ancak kalp için mümkündür. Sıdkın ve doğruluğun akılla alakası vardır. Yarın sual edince, akıl sahiplerine sual edip onları hesaba çekerler. Hüküm hakka, adalet vicdana ve doğruluk akla isnat eder. Ebu Bekir Kettani rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur. İzzet ve celal sahibi Allah'ın meltem yeli denilen bir rüzgarı vardır. Arşın altında depolanmış olan bu rüzgar, seherlerde eserek inleyiş ve mağfiret dileyişlerini cebbar olan hükümdara taşır. Ebu Bekir Kettani rahmetullahi aleyh buyurmuştur ki, arzu şeytanın yularıdır. Yularını şeytana kaptıran, onun yoldaşı olur. Allah Teala'dan muvaffakiyet isteyeceğin vakit, amelle işe başla.